Denizli Teknik Tekstil Merkezimizin plazma teknolojisi. Bu teknolojiyle biz kumaşlara birçok farklı fonksiyonel özellik kazandırabiliyoruz. Nedir bu fonksiyonel özellikler? Su emicilik, su iticilik, spor ürünlerinde biliyorsunuz çok fazla su iticilik kullanılıyor spor aktif ürünlerinde. Su emicilik mesela işte ev teknik tekstillerinde, giyim teknik tekstillerinde kullanılan gene özelliklerden birçok farklı alanda bunları kullanabiliyorsunuz. Bu gibi farklı fonksiyonel özellikler kazandırıyoruz. Artı biz bu işlemleri yaparken bunu su kullanmadan, kimyasal kullanmadan yapıyoruz. En güzel özelliği bu. Günden güne yasak kimyasallar listesini daha da şişiriyorlar, kabartıyorlar. Her gün bir kimyasal yasak kimyasallar listesine giriyor. Hal böyle olunca teknoloji kendini evirmek ve su veya kimyasal kullanmadan, mevcut su kaynaklarımıza düşündüğümüzde su tüketmeden ve kimyasal tüketimini azaltarak bu işlemleri yapmamızı da istiyor bu markalar. Çünkü mottoları bu. Dolayısıyla da ön plana çıkan bir teknoloji bu. Sadece gazı elektrik akımıyla parçalayıp plazma dediğimiz forma getirdiğimiz bir iyon molekülü, deli bir iyon molekülü haline getirdiğimiz ve bunu kumaşla çarptırıp kumaşı daha efektif kullanabildiğimiz, bu özellikleri kazandırabildiğimiz bir teknoloji bu. Akustik karıştırıcısının yanında duruyoruz. Bu gerçekten çok üst düzey performanslı bir karıştırıcı. Yani karıştırdığı malzemelere 10 G'ye kadar, yani yer çekiminin 10 katına kadar kuvvet uygulayabilen ve dolayısıyla katıyı katın içine sokabilen neredeyse bir karıştırıcı. Kompozit ürünlerin, işte İHA SİHA gövdelerinde dahi kullanılan kompozit ürünlerin ham maddelerini, polimerleri burada sentezleyebiliyorsunuz ve kompozit üretimini hazır hale getirebiliyorsunuz.
ARF Tekstil olarak biz konvansiyonel tekstil ürünlerinin yanında bu teknik tekstillere dönüşüm projesi kapsamında başlattığımız nano üretim alanında da ürün geliştirmeye başladık. Nano ürün üretimi sırasında elektrospin cihazını kullanıyoruz. Denizli Teknik Tekstile Dönüşüm Merkezi'nde bulunan. Aslında bu cihaz çok fonksiyonlu, çok farklı alanlarda kullanmaya olanak sağlayan bir cihaz. Biz de burada kendimize medikal alanı seçtik.
Bir yara örtüsü geliştirdik. Yaptığımız ürünle yaralarda enfeksiyon kapma riskini önlüyoruz ve yaranın hızlı iyileşmesini sağlıyoruz. İyileştirilemeyen yaraları iyileştirebilen duruma geldi. Bu bizi çok sevindiriyor ama bunun yanı sıra farklı alanlarda da uygulamaya yönelik ürünlerimiz hakkında Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Kozmetikle ilgili, koruyucu tekstillerle ilgili çalışmaya devam ediyoruz.
Firmamız tıbbi tekstil olarak tek kullanımlık tekstil ürünlerini üretmekteyiz. Tekstil ürünlerin içinde ev, otel, hastane, hastane ağırlıklı olarak üretmekteyiz. Bunun yanında otel ve ev tekstillerini de tek kullanımlık çerçevede üretmekteyiz. Klasik bildiğimiz çarşaf, nevresim, yastık kılıfları, yastıkları tek kullanımlık üretiyoruz. Bunun yanında ekstra olarak tek kullanımlık bornoz ürünü yaptık. Burada teknik tekstil proseslerinde tabii ki Denizli Ticaret Odası ve Denizli Tekstil Kümesi'nin yadsınamaz bir desteği var. Bunu inkar edemeyiz. Bir grup çalışmasıyla, bir ekip çalışmasıyla bir elimize geçen bir ürün bu. Bunun yanında şimdi yeniden kümeyle beraber geliştirdiğimiz bitkisel yağlarla zenginleştirdiğimiz, aplike edilmiş yeni bir ürünümüz var. Bu ürün şu anda daha hala Ar-Ge aşamasında. Kasım ayında Almanya'daki fuarda inşallah kısmet olursa tanıtacağız. Burada Denizli Ticaret Odası'nla beraber reklamını yapacağız. Başlıca ürettiğimiz ürünlerden bir tanesi de havlu bornoz grubu. Bunları tek kullanımlık olarak yapıyoruz. Neden tek kullanımlık? Yıkama maliyetini ortadan kaldırıyoruz. Kimyasal deterjan kullanımını ortadan kaldırıyoruz. Geri dönüşümlü bir ürün, çevreye zararsız bir ürün. Bunu kullanıyoruz. Taşıma maliyetlerini ortadan kaldırıyoruz. Yani birçok şekilde avantajlı bir ürünü kullanıcılara sunmuş oluyoruz. Bunun yanında şu anda yeni bir ürünümüz olan tek kullanımlık battaniye ürününe başladık. O da teknik tekstil kümesinin bize vermiş olduğu teorik ve akademik bilgiyle beraber harmanlayıp tek kullanımlık battaniye üretimine başladık. Aynı şekilde tek kullanımlık battaniyenin yanında hipotermi battaniyesini yaptık. Bu da şoka girecek, hipotermiye girecek olan hastayı veya acil müdahale gerektiren bireyleri üstüne örtüp vücut ısısını koruyacak şekilde bunu geliştirdik. Tek kullanımlık olarak bütün tekstilin geçtiği her yerde bütün her şeyi tek kullanımlık olarak yapabiliyoruz.
Zeyt Tekstil daha çok yatak koruyucu alezler ve teknik tekstille uğraşan bir firmadır. Bununla beraber yeni geliştirmiş olduğumuz su sütunu değerleri 20.000'in üzerinde olan yeni bir kumaşımız var. Suyumuzu ilave ettiğimiz takdirde şu an elimizdeki mevcut kumaşımız 20.000 üzerinde su sütunu değerine sahip. Herhangi bir ıslanma ya da altına geçme, damlama gözükmüyor, görünmüyor da.
Yakıt tankı olarak kullanılabilir. Mesela bu görmüş olduğunuz parça kumaşımız 10 litreye kadar sıvıyı taşımaya sahip ve herhangi bir su kaybı gerçekleşmediği için yakıt tanklarında falan kullanılabiliyor. Çadır olarak kullanılabiliyor. Çadır gibi alanlarda kullandığımızda su sütunu değerimiz 20.000 üzerinde, su sütunu değerimiz 20.000 üzerinde ama arasındaki fark termal yalıtım farkı. Termal yalıtım farkında da şöyle söyleyeyim size. İçeride bir sobayı yaktığımız takdirde normal şartlarda herhangi bir kumaşta 3 saatte oda sıcaklığı düşerken burada sabaha kadar stabil bir şekilde aynı sıcaklıkta kalıyor termal yalıtımda. Bunun haricinde güç tutuşur, antiküf ve mantar tutmama özelliği, rüzgar korunumu gibi özelliklere sahip kumaşlarımızı geliştirdik.
Teknik tekstil merkezimizdeki birkaç makineyi buraya getirdik. Burada amacımız bölgenin de bu teknik tekstil merkezimizden faydalanmasını sağlamak, ülkemizin bu merkezden faydalanmasını sağlamak, yüksek teknoloji, katma değeri yüksek ürünlerle ilgili Türkiye'ye artık hizmet veren bir yapı içerisindeyiz. Burada 12 ayrı sektörle ilgili güçlü Ar-Ge çalışması yapan ekipmanlarımız mevcut. Avrupa'da olmayan ve Türkiye'de tüm ekipmanların bir arada olduğu bir merkezden bahsediyorum. Denizli'miz artık teknolojisi yüksek ürünlere geçişin başlangıcını yaptık. 17 tane firmamız şu an merkezimizden faydalanıyor. Amacımız ülke geneline yaymak, ülkedeki ihracat birim fiyatını ve katma değerini artırmak. Onun için bundan sonra bu teknolojiyle hem Türkiye'de hem Avrupa'da birçok fuarlarda yer alıp hem şehrimizdeki üretimi artıracağız hem Türkiye ekonomisine döviz girdisi sağlayacağız. İhracattaki birim fiyatımızı artıracağız. Denizli Ticaret Odası olarak hemen hemen her fuarda ekibimizle beraber yer alıyoruz. Amacımız ülke ihracatımızı ve firmalarımızın üretimini desteklemek, onların ihracatını arttırma gayreti ve çabası içerisindeyiz.